Evet canlar, pekiştirme testi 3'teyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. Bir bahçede bulunan armut, badem, ceviz ve elma ağaçlarının şekilde konumları verilmiştir. Elma ağacının dere yoluna en kısa noktası olan D noktası badem ve ceviz ağaçlarının tam ortasıymış. Bakın gördüğünüz gibi. Armut ile badem ağaçları arasındaki uzaklık elma ile ceviz ağaçları arasındaki uzaklığa eşitmiş. ABC bir üçgen olduğuna göre x kaç derecedir diye sorulmuş. Canlar bakın biz daha öncesinde size ikiz kenarda bir özellik anlatmıştık. Hatta bunu şifrelemiştik daki diye. O daki'de neler vardı aslında? Bakın 4 tane özellik vardı. Diklik, açıortay, kenarortay, ikizlik. Şimdi biz demiştik ki bunlardan herhangi ikisi var ise mesela diyelim ki dik var, kenar ortay var. Diklik var, kenar ortay varsa sen açıortayla ikizliği de yerleştirebiliyordun şu şekilde. Şimdi bu önemli bir özelliktir ama buraya baktığımızda şu anda bunu göremiyoruz. Fakat geometride soru çözerken bazen ek çizim yapmamız gerekir, bazen gerekmez ama şu andaki bu soru ek çizim yapmayı gerektiren bir soru. Yani canlar şu anda bakın şuradan bir çizim yaptığımızda gördüğünüz üzere aslında şuradaki üçgende bir daki meydana geliyor. Bakın diklik var gördüğünüz gibi, kenar ortay var. O zaman sen ikizliği yerleştirebilirsin. Bakın ikizkenar. Bir de bakın şuraya açıortayı yerleştirebilirsin. Bakın bu çizimlere zaten soru çözdükçe alışacaksınız. Onun için buradaki daki olayını görmeye dikkat edin lütfen. Şimdi canlar x'e ulaşacağız ya. İkizkenar olduğundan kaynaklı bakın şurası da x olmuş olacaktır. Şurada da bakın küçük bir ikizkenar oluştu biz bu çizimi yapınca. Yani bakın tek çizgi 80'i görüyorsa burası da bakın 80'i görmüş olacaktır. Canlar burası 180 yaptığı için şu açılar da eşitse bunlara 50-50 gelmiş olacaktır. Sonra bakın şuraya iç açılar yapacak olursak x'in 40 geldiğini söylemiş oluruz. İkinci sorumuzda ABC üçgeni verilmiş, diklik verilmiş, eşitlikler yerleştirilmiş, açı verilmiş, x açısı soruluyor. Canlar bakın burada hemen görmüş olmanız lazım. Buradaki az önceki sorudaki mantık gibi şöyle bir çizim yaparsak zaten unutmayın bakın aklınızda bulunsun. Geometride ek çizim gerektiren sorular kafamıza göre yapamıyoruz canlar. Ek çizim yapmamız gereken durumlardan bir tanesi aslında ikizkenar oluşturabilme mantığıdır. Bakın bunu unutmayın.
İlerleyen başlıklarımıza da göstereceğiz. Başka ne zamanlar ek çizim neye göre yapıyoruz? Ama lütfen bunu yıldızlayarak yazabilirsiniz. Ek çizimlerimizden bir tanesi ikizkenar oluşturacak şekilde olmalıdır. Bu şekilde hani gördüğünüz gibi, yani şuradaki ikizliği değil bakın canlar. Yani ben bunu çizerken buradaki ikizkenar oluşsun diye değil, buradaki ikizkenar oluşsun. Çünkü burada birçok özellik var. Bunun sayesinde de açılara geçmiş olacağız. Şimdi bakın tabii ben bunu çizince bunlar ikizkenar olmuş oldu şu şekilde. Sonra şurada tabii ki açıortay olmuş olacaktır. İkizkenarlıktan burası da 36 olmuş olacaktır. Bakın şuradaki üçgenin iç açılarını yapacak olursanız buraya 54 gelecektir. Bu da 54 olacaktır. Bakın canlar şurası 180 yapacak ya. Bu ikisi 108 yapıyor. O zaman burayı 72 bırakıyor. Bakın burada da bir ikizkenar oluşmuştu. O zaman burası 72 olacak ikizlikten kaynaklı. 72, 72, 144 yapar. 180'den çıkartırsanız da 36 gelmiş olur cevabımız. Üçüncü sorumuzda ABC üçgeni verilmiş. Bakın bir açıortay var. Dikkat edin bakın açıortay ne yapmış? Kenarortay yapmış canlar. Yani biz aslında zaten ikiz kenarda ondan bahsediyoruz. Bakın eğer ki şu indirdiğim açıortay kolu kenarortay da yapıyorsa hemen aklınıza bakın daki gelsin. Açıortay, kenarortay var. Diklikle ikizli de biz yerleştirebiliriz dememiz gerekir. Bakın burada açıortay kolu gelmiş, aynı zamanda kenarortay yapmış. O zaman bu diktir. Hatta şöyle ve şöyle bunlar ikiz kenarda diyebiliriz. Şimdi canlar biz bunu yaptık. Şurası da 90'dı. Bakın ters açıdan burası 70 olacak. Şuradaki küçük üçgenin iç açılar toplamını yapacak olursanız x'in 20 geldiğini görmüş olursunuz. Dördüncü sorumuzda ABC üçgeni verilmiş. Bakın dikkat edin, bir açıortay gelmiş. Diklik yapmış. Hemen aklımıza daki gelecek. Bakın açıortay var, diklik var. Kenarortayla ikizli de sen yerleştirebilirsin. Bakın şöyle ikizliği yerleştiriyorum. Şöyle de kenar ortaylı yerleştiriyorum ABD üçgeninde. Şimdi canlar bakın dikkat edin. Güzel de bir soru. Bu soru tipi karşınıza başka yerde de çıkabilir. Onun için de bu kalıplar ne kadar çok çözülürse, elimiz ne kadar alışırsa artık belli bir sorudan sonra nasıl çizim yapmamız gerektiğini öğrenebiliriz. Şimdi bakın burada ben bir de aklınızda bulunsun. Çok zaman karşılaşıyorsunuz. Bakın burada bir eşitlik vermiş, burada bir eşitlik vermiş. Çok alakasız yerlerde eşitlikler varsa aklınızda bulunsun. Demek ki bu ikisini bir şekilde benim bir araya getirebilmem lazım ya da bağdaştırabilmem lazım.
Çünkü şu haliyle biz şu anda bunları kullanamıyoruz. Yani ikisi de bağımsız başka yerlerde, alakasız yerlerde. Onun için böyle alakasız eşitlikler veriliyorsa bilin ki bir çizim yaparak ya da başka bir şekilde bunları bir araya getirmemiz lazım. Şimdi çizime çok dikkat edin. Bakın ben şuradan şu şekilde bir çizim yapıyorum. Şimdi canlar şu boyadığım, sarıyla boyadığım üçgene bir dikkat edin. Bakın bu sarıyla boyadığım üçgende sonuçta şurası da dik değil midir? Evet. Bakın aslında dik gelmiş, kenarortay yapmış, daki var. Dik gelmiş, kenarortay yapmış. Hocam o zaman ikizlik de vardır, açı ortay da vardır. Üçgen ters dönmüş bakın burada. Şimdi gördünüz mü bakın ben bir ek çizimle buradaki eşitliği buraya getirebildim. Bakın bunlar artık alakalı oldu. Yani ikiz kenar oluşturabildik. Peki canlar çift çizgi 50'yi görüyorsa buradaki çift çizgi de şurası da 50'yi görecektir. Bakın dikkat edin şurası 180 yapacak ya. Yani 2x artı 50 eşittir 180. Gönderdim karşıya 2x eşittir 130. X'imiz buradan 65 gelmiş oldu. Beşinci sorumuzda ABC üçgen verilmiş, açıortay verilmiş, eşit kenarlar veriliyor, açı verilmiş, X açısı soruluyor. Canlar bu çok güzel bir soru. Onun için lütfen çok iyi odaklanmanızı istiyorum. Çünkü bazı yerlerdeki çizimleri yapacağım, sonra sileceğim. Hani daha rahat görün diye. Şimdi öncelikle bakın biz şunu biliyoruz değil mi? Şimdi ikiz kenar var bakın. Şurada bir ikiz kenar var. Arasından açıortay gelmiş. Siz bunu böyle devam ettirirseniz, bakın şu şekilde devam ettirirseniz eğer o doğruyu aynı güzergahta devam ettirirseniz bunun dik geleceğini kesinlikle biliriz. Çünkü ikiz kenar açıortay var. O zaman dik de vardır. Aynı zamanda bakın şurada bir kenar ortay oluşturacak. O açıortay kolu, yükseklik ve kenar ortay kolu aynı kolda, hatırlayın. Şimdi biz tabi bakın burada 80, bak şuradaki oluşan küçük üçgene bir dikkat edin. Şurası 80, 90, şuraya 10 kalmış olacak ya. Şimdi ben ne yapıyorum? Çok dikkatlice izliyorsunuz. Canlar onu da şöyle farklı bir renkle çizeyim. Turuncuyla çizeyim. Bakın şimdi şuradan da bir çizim yapıyorum. Bunu yapmamın amacı şu. Şuradaki üçgen var ya bakın. BDC üçgenine dikkat edin bakın şuradaki. Bakın dik gelmiş. Ya bunlar hepsi birbirine bağlantılı aslında. Bakın dik geldikten sonrasında dikkat edin. Bakın kenar ortay yapmış. O zaman hocam bu ikizlik de olacaktır aynı zamanda. Buraya da bunu da getiririm bakın. Şuradaki üçgende. Bunu da hallettik. Şimdi boyadığım üçgene çok dikkat etmenizi istiyorum. Bakın şu üçgene.
Canlar bu üçgende bir ikizkenar kendi içinde bakın. Neden? Demiştik ya bakın çok alakasız yerlerde ikizlikler verilince çizimlerle siz onları bir araya getirebilirsiniz. Bakın gördüğünüz üzere <clears throat> şurası 80, hani burası da 80 olacak ama aslında orayı çok şu anda kullanmaya da gerek kalmadı gibi. Yani biz şunu eğer silecek olursak bakın şöyle ya da silmeyeyim. Şöyle yapayım bakın. Şimdi şurası 80, bakın şurası da 80 olacak ya. Şuraya 70 gelmiş oluyor bakın dikkat edin. Şurası da 80 olacak ikizkenar çünkü çift çizgi bakın 80'i görüyorsa bu çift çizgide bu BE kadardı dikkat edin. Çift çizgide şurası 80'i görme durumunda. Canlar sarıyla boyadığım üçgende 80, 80, 160 buraya 20 kalmış olacaktır diyebiliriz. Şu 70'i kullanabilirsiniz, kullanmayabilirsiniz. Yani 90, 70, 20'yi buradan da bulabilirdiniz. Görün diye diğer açıları da yazıyorum. Canlar bakın şimdi o boyalıyla işimiz bitti. Şimdiki boyadığıma odaklanın. Bakın şu üçgenden bahsediyorum. Gördüğünüz gibi bu da bir ikizkenar oluyor kendi içinde. Çift çizgi 20'yi görüyor ise buradaki çift çizgide şurası da 20'yi görmüş olacaktır. Şuranın bakın siz 100 olduğunu söylersiniz şurası 180 yapacak diye. Bakın şurası da şu üçgenden kaynaklı, bakın taradığım üçgenden kaynaklı 120, şurada 60 gelmiş olacaktır. Bakın şurası doğru açıdır gördüğünüz gibi. Yani 70 artı x 180 olacaktır. X'imiz de buradan 110 gelmiş olacaktır. Altıncı sorumuzda bu da çok güzel bir soru bakın. Canlar şimdi bize x sorulmuş ya, dikkat edin. Şimdi biz AC kenarına A kadar dersek değişken atıyorum. A uzunluğunda olsun diyorum. Bakın BD ne olacakmış? A artı 5 olacakmış. Öyle bir bağıntı vermiş bize. <clears throat> Şimdi bakın burada 5 var, burada da 5 var. Ben bunu nasıl kullanabilirim? Bakın şöyle kullanabiliriz. Canlar ben şuradan bir doğru çiziyorum şöyle. Şurayı 5 yapacak kadar birleştiriyorum. Bunda özgürsünüz. Yani 2 yapacak şekilde de çizebilirsiniz. 3 yapacak şekilde de çizebilirsiniz. Ama 5 yapalım. Niye 5 yapalım? Tabi bu arada şuraya da A kalmış olacaktır. Bunun tamamı artı 5 ya. 5'lik kadar buraya çizersek buraya A kalmış olacaktır. Canlar bakın dik gelmiş, kenar ortay olmuş. O zaman hocam ikiz kenar var. Buraya da A deriz, bakın ikizlik oluşturacaktır. Aynı zamanda şurada bir açıortay yapacaktır diyebiliriz. Hatta şurası da X gelmiş olacaktır deriz. Şimdi bakın gördüğünüz gibi şurada da bir ikizlik oluştu. Kenarlara dikkat edin. AA olduğunu görüyorsunuz. Şimdi İki iç açının toplamı kendine komşu olmayan bir dış açıya eşitti ya. Canlar şuradaki açı neyse ikizlikten buradaki açı da aynısı olacaktır değil mi? Çünkü A kenarı o açıyı, A kenarı da aynı açıyı görmek zorunda. Yani biz şöyle diyebiliriz. Hocam şurası x bölü 2 olacak. O zaman burası da x bölü 2 olacak diyebiliriz. Çünkü bakın iki iç açının toplamı aynı olacak ya ikizkenarlıktan toplamları x yapsın diye. O zaman bakın şuranın tamamı 64 demiştik gördüğünüz gibi. Buraya 64 eksi x bölü 2 kalmış olacaktır. Tamamı 64'tü şuranın. X bölü 2'sini buraya kullanırsak 64 eksi x bölü 2 burası olur. Şimdi canlar şu boyadığım üçgene iç açılar toplamı yapacağım. Yani 64 eksi x bölü 2 artı x artı 90 eşittir 180 olmuş olacaktır. Şimdi bakın şununla şunun toplamı 154 yapacaktır. Karşıya attığımda 154, 36 değil 26 gelmiş olacaktır. Bakın x'ten de x bölü 2 çıkarsa eğer x bölü 2 gelmiş olacaktır. İçler dışlarda yaparsanız buradan x'imiz 52 gelmiş olacaktır. Yedinci sorumuzda bakın açılarımız verilmiş. Bu da çok güzel bir soru canlar. Gerçekten yani bu pekiştirme testi 3'te çok değişik soru kalıplarını görebileceğiniz bir test olmuş. Öncelikle şöyle bir böyle çok karışık şekillerde ikiz kenarlık, gizli ikizlikler var demiştik ya. Daha önceki kazanım pekiştirme testlerimizde hep diyorduk ya canlar. Böyle karışık açı sorularında gizlenmiş ikizlikler vardır, ikiz kenarlar vardır. Mutlaka onları görün diyorduk. Şimdi öncelikle ben şu büyük üçgenin iç açılarını kullanarak şey bulabilirim. Bakın şu 52'nin yanındaki şu açıyı bulabilirim. Sonuçta şurası 32. Bakın bunu toplarsanız 64. 32 artı 64. Hadi şuraya da gelelim. A diyelim. Artı A artı 52 eşittir 180. Şimdi şununla şunu topladığımızda 96. Bunları topladığımızda 148. Bakın A'ya 32 kalmış oluyor. O zaman biz şöyle şunları bir silelim. Şuraya 32 geldiğini bulmuş olduk. Bu cepte bir dursun. Canlar sonra bakın şu üçgeni kullanacağız şimdi. Dikkat edin. Şu üçgeni kullanacağız. Şimdi bakın şurası gördüğünüz gibi 84. Şununla topladığımda 132 yapmış olacaktır. Bakın şuraya da o zaman 48 kalmış olacaktır 180'den çıkartırsak. Üçgenin iç açılarını kullandım yine. Bakın dikkat edin, gizli ikizliklerden bir tanesi çıktı. Bak 48 gördüğün gibi şöyle kenarı şöyle yapmak istiyorum. 48 bakın diğer 48 de bunu görüyor. Şu üçgende 48 sarıyla boyadıklarım, çizdiklerim ikizkenar olmuş oldu. Şimdi bunu kullandık. Daha sonrasında Bir de nasıl bir şey yapabiliriz? Bir tane daha yakalamamız gerekiyor. Tek bir ikizlik yetmeyecek çünkü. Canlar bir de şu üçgeni ben kullanmak istiyorum. Bakın şöyle boyayayım, hatta bununla da karışmasın. Şöyle göstereceğim. Bakın şu boyadığım üçgene dikkat edin. Bu üçgende iki açıyı biliyorum. Bakın şunun 64 olduğunu artı 52. Şuradaki açıyı bilmiyoruz. Soru işareti diyelim. Eşittir 180. Bakın şurası 126 artı soru işareti eşittir 180. Bakın buradan ne gelmiş oldu? 54 gelmiş oldu. Şurası da işlem hatası, pardon, şu 116 olacak. Çok özür diliyorum. Bakın şurası 116 olacak, 64 gelmiş olacak. Yani şu an 64 geldiğini görmüş olduk. Dikkat edin bakın şurası 64 değil midir? Canlar bakın bir ikizkenar daha yakaladık. 64, 64. Bakın 64 sarıyı görüyorsa bu 64 de sarıyı görecek. Yani biz şunu sarıyla boyayabiliriz yine. Bakın şöyle bir ikizlik daha çıktı. Şimdi canlar iki tane ikizlik yakalıyorsanız artık sorunun çözümüne çok yaklaşmışsınız demektir. Öncelikle bakın şuradaki ikizliği artık kullanalım. Sorumuz bizim için bitmiş olsun. Çünkü biz en başta hatırlayın şu ikizliği bulmuştuk. Yeterli değildi ama şimdi bir de şuradaki ikizliği bulunca şuraya bir katkısı oldu. Neden katkısı oldu bakın dikkat edin. Şimdi şurası x artı 48 sarıyı görüyor. O zaman şu açı da bakın kendi üçgenin içerisinde sarıyı gördüğü için bu da x artı 48 olacaktır. Şu boyadığım üçgene iç açılar toplamı yapacak olursanız soru bitmiş olacaktır. Yani bakın 2x değil mi? X'lerin toplamı 48, 48, 96 artı 96 artı 32 180 dedik. Şu bizim için 128 yapacaktır. Attık karşıya 2x eşittir 52 gelecektir. X'imiz de buradan 26 gelmiş olacaktır. Bakın çok güzel sorular bunlar. Dediğim gibi sizden ricam canlar hem buradan bir izleyin sonra bir de kapatıp kendiniz yapmayı deneyin lütfen. Daha kalıcı olsun. 8. sorumuzda bakın bir dörtgen verilmiş. Eşit kenarlar var. Dediğim gibi şimdi bakın eşit kenarlar verildiğinde bunları bağdaştırmamız gerekiyor bir şekilde. Açılar verilmiş, x açısı sorulmuş. Canlar daha öncesinde de söylemiştik bakın iki eşit kenarın tepe açısı ya da iki eşit kenarın arası 60 ise eşkenar modelini oluşturmaya çok müsaittir. Hatta ta kendisidir. Bakın buradan bir ek çizim yaptığımızda tepe açısı 60 olan ikizkenar yakaladık. Buralar da o zaman 60-60 olacaktır. Ve eşkenar yakalamış olacağız. Bu da tek çizgi olmuş olacaktır. Bunun sayesinde bakın burada bir ikizkenar yakalamış olduk. Şuraya tabii ki bakın 150 yapacak. Buraya 90 gelmiş oluyor. Tepe açısı 90, o zaman 45-45 kalacağı için x'imiz 45 gelmiş oldu.
9. sorumuzda ABC eşkenar üçgeni verilmiş. Bakın eşitlikler var, dikkat edin. Eşitlikleri bir kullanalım. Şimdi canlar şöyle ben önce bir çizeyim. Bakın AD'yi soru vermiş bunu. BC'ye eşit vermiş, gördünüz mü? Şimdi bakmayın, bu da çok alakasız bir eşitlik aslında. Yani bir üçgen ya da bir üçgenin tek başına bir üçgenin eşit kenarları değil. Onun için şu anda ikisini kullanamıyorum aynı anda. Ama şöyle bir şey diyebiliriz çok güzel bir şekilde. ABC eşkenar verildiyse canlar, bakın şu BC eşkenarın bir kenarı olduğu için eşkenar tüm kenarlar eşit olacak ya. Bakın bu da sarı olması lazım, bu da sarı olması lazım. Çünkü kenarlarından birine sarı dedik. Bakın şu da sarı olması gerekir. Bu da sarı olması gerekir. Karışmasın diye şunu siliyorum. Bakın gördüğünüz gibi şurada bir ikizlik yakalamış olduk ve şurada da bir ikizlik yakalamış olduk. Şimdi biz önce şunun 60 olduğunu biliyoruz. Şunun da 60 olduğunu biliyoruz. Eşkenardan kaynaklı. Sonra şöyle yapalım. Bakın şuradaki boşta kalan açıya biz y diyelim. Şuna da y diyelim. Biliyorsunuz açı sorularında isimlendirmek önemlidir. Şimdi canlar şurada ikizlik yok mu? Var. Şimdi 60 artı y ikizliklerden birini görüyorsa şurası da 60 artı y olacak. O da çünkü diğer ikizliğin bir tanesi görünüyor. Şimdi şurada taradığım üçgene bir iç açılar toplamı yapalım. Bakın 3y, 3 tane y var bakın. Gördüğünüz gibi 3y artı 120 eşittir 180 gönderdim. 3y eşittir 60. Y buradan 20 gelmiş oldu. Şimdi y 20 geldiyse bakın şuralara 20 yazacağım. Şuraya 20 yazınca zaten şurası 80 olacak bak. Hemen silelim onu. Bunun yerine 80 yazalım artık. Bakın şu y'yi de silelim. Oraya da 20 yazalım. Şu şekilde. Daha sonrasında ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Şeyi de biliyoruz artık aslında. Bakın şurada da bir ikizlik var ya. Dikkat edin bakın buradaki ikizlikte de şu ikizlik 60 artı x'i görüyor. O zaman şu ikizliğin gördüğü şu açıda 60 artı x'i görmüş olacaktır. Şuraya komple yapabilirsiniz. Ya da iki iç kendine komşu olmayan bir dış açıya toplamları eşit olacaktı. Buraya da 100 deyip şuradaki üçgeni de yapabilirsiniz. 2x artı 160 eşittir 180 gönderdim. 2x eşittir 20. X'imiz buradan 10 gelmiş olacaktır. 10. sorumuzda ABC eşkenar üçgeni verilmiş. Bakın ABC eşkenar üçgeni verilmiş. Şuralara direkt 30 30 da yazabilirsiniz. Hemen başlangıç olarak.
Canlar bakın AF ve BF'nin eşitliği zaten şekil üzerine yerleştirilmiş ama dikkat edin bir tanesi yerleştirilmemiş. Yani şu AL ile bakın şu CD birbirine eşitmiş. Gördüğünüz gibi çok alakasız yerlerde verilmiş bu eşitlik. O zaman benim bunu bir şekilde kullanmam gerekir. Şimdi elimizde eşkenar modeli var. Bakın dikkat edin, şöyle bir şey göstermek istiyorum. Canlar eşkenar üçgende tüm kenarlar birbirine eşit ya. Mesela diyelim ben buradan bir yükseklik indirdim. Bunun uzunluğu ne kadarsa başka bir kenara indirdiğim yüksekliğin uzunluğu da aynı olmak zorunda. Mantıken öyledir. Üç kenar eşitse o kenarlara inen 3 yükseklik de birbirine eşit olmalıdır. Şimdi bakın burada aslında bir yükseklik var. Her ne kadar dikliği vermese de ikizkenar mantığı gibi düşüneceğiz. Bunun zaten eşkenarın özelliğinden bahsederken de söylemiştik. Bakın eşkenarda açıortay gelmiş, aynı zamanda dik, aynı zamanda kenar ortay. Aynı ikizlikte ne biliyorsanız burada aynı mantık geçerli. Şimdi bakın şunun dik olduğunu söylüyoruz. Aslında eş kenarlardan, eşit kenarlardan birine inen yükseklik bakın burada. Ben diyorum ki bir tane de ben indireyim diğer kenara. Bakın nereden biliyorum buraya indiğini? Eşkenardan indirdiğimiz yükseklik kesinlikle indiği kenarı iki eşit parçaya bölmesi gerekir. Onun için tam buraya oturması gerekir. Hatta bunun da dik geldiğini söyleriz. Hatta ve hatta burada dediğimiz gibi bakın şu yükseklik çizdiğimiz yükseklikle aynı olmak zorunda uzunluğu dedik. Yani bakın bu da sarı olmak zorunda. Karışmasın diye şununkini siliyorum. Bakın alakasız yerde verilen eşitliği yine bir ek çizim sayesinde bir araya getirmiş olduk. Dediğim gibi alakasız durumlarda, eşitliklerde ek çizim yapmamız gerekiyor canlar bir araya getirebilmek için. Şimdi öncelikle biz tabi şu indirdiğimiz yükseklik aynı zamanda biliyoruz ki açıortay yapar. Eşkenar olduğu için 60 olacaktı. 30-30 diye böldü. Bakın şurası doğru açı olduğu için 60 buradaysa şuraya 120 bırakacaktır 180 yapabilmesi için. İkiz kenara dikkat edin, bakın ikiz kenara, ikizliklere tepe açısının 150 olduğunu görüyorsunuz. Geriye 30 kalacak ya, 15 15 diye bölüşeceklerdir şuralara. Canlar şurası dik ise bakın şurası da dik olacak ya bakın. Yani hemen yanında dik olması lazım. 15'i buradaysa demek ki x'e 75 gelmiş olacaktır.
11. sorumuzda hemen gözümüze çarpıyordur zaten. Bakın bir açıortay gelmiş. Hocam o açıortay aynı zamanda kenarortay yapmış. Daki gelecek aklımıza. Diklik var hocam. Aynı zamanda ikizlik var hocam. Bunu bu şekilde yerleştirelim. Peki. Şimdi bakın şu bir tanesini soru üzerine yerleştirmiş. Diğerini yerleştirilmemiş. Bunu da biz yerleştirmemiz lazım. Bakın BC ne ise CE de o demiş. Bakın gördüğünüz gibi ona da bu eşitliği koyalım. Şimdi dikkat edecek olursanız burada da bakın bir ikizlik var. Gördünüz mü bakın. Canlar şuradaki ikizlikte şöyle göstereyim ben. Şu ikiz kenarda buradaki oluşmuş. İkizliklerin arasından dikilmiş ikizlik de var. O zaman hocam şurada kenarortay vardır. Aynı zamanda açıortay vardır deriz. Çok özür diliyorum. 40 olacak. Aynı zamanda açıortay değil mi? Şöyle olacaktı ya. O zaman bakın dikkat edin. Burası 40 olduysa soru bitti. Şunu da şunları sileyim. Şu üçgene odaklanın. İkizkenar 40'ı görüyor. İkizkenar burası da 40'ı görecek ve sorumuzun cevabı gelmiş olacak. Evet, son sorumuzdayız canlar. Katlama sorusu. Gerçekten artık bunlar çok meşhur sorular. 12. sınıfa geldiğinizde üniversiteye hazırlanırken göreceksiniz. Hani fazlasıyla bu katlama soruları hayatınıza girmiş olacaktır. Onun için bunlara elinizi alıştırmanızı tavsiye ediyorum. Bir de katlama soruları gerçekten geometrinin en basit soruları olarak adlandırdığımız modellerdir. Canlar, katlama sorularında tek yapmanız gereken olay katlanan şekli geri açmaktır. Eski haline getirmektir. Bakın onun için ben o katlanan şekli eski haline getiriyorum bu şekilde. Yani bakın A üssü açtım, buraya tekrardan onu getirdim. Amaç burada açtıktan sonrasında üst üste binen her şeyin eşit olmasıdır. Yani canlar katlandığında şuradaki bak katladığınızı düşünün. Bu bunun üstüne gelmiş olacaktı. Bakın şunu katladığınızda şu açıyla şu açı üst üste geldi. Şu açıyla şu açı kendi içinde üst üste geldi. Bunları yazın, soru zaten çözülmüş olacak. Bakın şurası doğru açı değil midir? 180 olacaktır. 50'si buradaysa 130 kaldı. İkisi eşit olduğu için 65 65. Bakın şurası 180 olacaktır. Sonuçta açtığınız burası doğrusal. 140 kalacaktır. O zaman 70 70 bölüşecektir. Bakın şu pembe üçgene bir iç açılar toplam yapacak olursanız. Şurası 135 artı alfa eşittir 180. Alfamız buradan 45 gelmiş olacaktır.